Sayın seyirciler, Balıkesir Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nün organizasyonunda yapılan Görme Engelliler İller Arası Futbol Turnuvası devam ediyor. Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü halı sahasında yapılan turnuvada Balıkesir Görme Engelliler Spor Kulübü ile İstanbul Görme Engelliler Spor Kulübü karşı karşıya geldi. Karşılaşmayı Balıkesir Görme Engelliler Spor Kulübü iki sıfır kazandı. Karşılaşma sonrası K R T Spor'dan Hakan Küçükakman kazanan takımın sporcularıyla röportajlar yaptı.
Türkiye şampiyonu, son iki yılın şampiyonuyla oynadık ve son iki yılın şampiyonunu iki sıfır net bir skorla kazandık. E, mutluyuz. E, iyi mücadele oldu. Arkadaşlarımı kutluyorum, rakip takımı kutluyorum. Çok iyi, zevkli bir maç seyrettiğimizi, e, seyrettirdiğimizi düşünüyorum e, dışarıdakilere de. Güzel maçtı. E, bugün iki maçımızı da aldık. Ne isterdik? E, yani bizi an, bizi engellileri e, toplumumuzun anlamasını isterdik. Yani acımak yerine anlamak. E, şimdi buraya bu turnuvanın e, yapılacağını biz kamuoyuna duyurduk. Burada Balıkesir'de böyle bir turnuva oluyor ve e, Balıkesir'in e, bir takımı oynuyor e, ve iyi skorlar alıyor. Burada şu sahanın etrafı e, tıklım tıklım dolu olmasını isterdik.
Mükemmel bir maç oldu. Ee, diğeri de İstanbul takım. Ben İstanbulluyum. Hani orada yaşadığım için. Onlar da bizim arkadaşlarımız, kardeşlerimiz. Mükemmel bir maç oldu. Hani bir taraftan e, takıma, takımım için gol attığım için, iyi oynadığım için çok mutluyum ama hani onlar da bizim arkadaşlarımız. Onlar üzüldü. Onlar için üzüntülüyüz. Ama olsun, bu bir spor. Sporun eli, kolu, ayağı, bacağı olmaz. Spor yap, herkes spor yapmalı. Bunun için de insanların bize bir şekilde destek olması lazım. Yani destek. Destek. Yani şimdi bir futbolcuya veriyorlar dört trilyon para. Bizim federasyonumuza vermiyorlar ki bir trilyon para. Yani böyle çok felaket haksızlıklar yapıyor. Biz hani bu haksızlıklarla birlikte yine bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Şimdi neden hani bir e, büyük takımlar böyle bir bunlar için ama hani işte tekerlekli basketbol takımı açıyorlar, ampute takımı açıyorlar da hani niye görme engeller için bir şey yapmıyorlar?
Turnuva kapsamında oynanan bir diğer karşılaşmaysa Ankara Altı Nokta Spor Kulübü ile Çankaya Belediyesi Görme Engelliler Spor Kulübü arasında oldu. Karşılaşmayı Çankaya Belediyesi Görme Engelliler Spor Kulübü bir sıfır kazandı.
İbo sen de otur, İbo durdur onu. Durdur onu. Durdur o top senin ya.